Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Ukrayna bölümüyle karşınızdayım. Evet. <laughs> Neyse. Evet, bir şey diyecektim de şu anda e, vazgeçtim. Çok uzatmadan şu anda en son güzel ilerlemiştik diye düşünüyorum. Ekonomiye bakmıştık. E, şu Almanya, Fransa'yla savaş tamam. Şu Rusya. Rusya üç kişiyle savaştaymış. Rusya savaşa girebiliriz. Şuradan çok savaş geleceğini düşünmüyorum. Barış yaparız. Şu askerleri şey yok. Şunu şuraya çekeyim. Şöyle yapayım. Of, çok sınırımız varmış bundan ya. Şöyle hızlı hızlı. Yok sen değil. Şuradan şöyle asker basalım. Oo, bu kim ya? İtalya mı? Şöyle şuradan böyle şuradan hızlı hızlı. Çin Çin'in at püskürt onu. Hadi Rusya yaparsın sen ya, o kadar gücün var ya. Hadi. Oo, sıkıntı. Şöyle biraz püskürtsen yeter bana ya. Şuradan biraz destekte bulunayım sana. Şuradan şöyle on iki bin. on iki bin değil de şuradan ticaretten şöyle bir güzel yollayalım. Tamam. Şuradan hızlı bir şekilde biraz püskürt hadi. Ya şimdi Çin'le uğraşmak istemiyorum ya. Şuradan çıkart onu hadi. <clears throat> Hadi hadi Rusya. Yok abi ya Rusya. O zaman şöyle yapalım. Çin savaş ilan et. Rusya savaş ilan et. Buradan <laughs> büyük bir riske giriyorum ama şöyle şuradan basalım. Şuradan şöyle. Oo, bu hareket puanı bitti. Tamam, şöyle biraz bak. Evet. Çin abimiz bize gösterdi. Gösterdi ama ellettirmiyor. Şuradan şunu, oradan onu. Burada kaç var? on üç bin, güzel.
Öyle yollayarım onu. Şurada bas ya abi, hareket puanı niye bitiyor ya? Tamam, ora gitti. Ora öyle. Tamam, güzel. Şimdi siz şuraya çıkabiliyor musunuz? Güzel. Siz buraya çıkın. Siz buradan böyle ilerleyin. Şuraya ekle bunu. Şuradan şuraya. Şuradan üret. Şuradan bunu hareket et. Şuradan yedi yüz yolla. Bunu buraya yolla. Buradan sen buraya git. Basabiliyoruz mu? Hayır, tamam. Buradan güzel bir şekilde Çin geçirecek bize, evet. Güzel bir şekilde geçirecekler bize. Buradan onlar geçiyor. Şuradan şöyle yollayalım. Burada askeri yoktur ya. Yoktur değil mi? Yok, yoktur, yoktur, yok. Evet, yoktur ya. Ama hareket puanım olsa güzel olurdu. Tamam. Oraya gidene kadar geç burayı aldık ama. Şuradan şöyle. Şunu şöyle böyle. Hareket puanı çok hızlı bitiyor ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Herhalde daha asker olan yerlere gelmedik. Olsun. Sen başkente geç o zaman. Buradan şuradan. Tamam. Şuralardan asker basmak lazım. Yeter mi? Hah, güzel. Onu oradan oynattık. Kim? Bu da Rusya, tamam. Buradan zaten bitti artık, oradan ordu bekleyemeyiz. Şuradan şöyle şöyle. Aa, yine bitti. Tamam. Biz buradan o güzel toprak, bayağı bir toprak almamız lazım. Geçelim şöyle. Kaç orada? beş bin. Tamam. Bunu böyle yapalım. Şurada basalım. Şurada ilerlesin. Şurada bir tane daha basalım. Şuradan altı bin gitsin. Şuraya üç bin at. Buradan askerleri birleştir. Buradan son bir adım olsun. Buradan böyle oynamak, evet, böyle oynamak zorundayız. Ee, oraya gitmiyor. Tamam. Geçelim. Buradan seni şuraya ekleyeyim. Buradan iki bin altı yüz var. Sen geri dön. üç bin, üç bin devam etsin. Buradan böyle yollasak. Hayır hayır. Sen şuraya, sen buraya, biz buradan, tamam. Sen şöyle arkalı önlü şöyle baskın yapsak. Sen şuradan buradan oynasa. Siz buradan girermiş gibi yapın ama girmeyin.
Şöyle girermiş gibi yapın ama siz buraya girin. Şuradan siz şöyle şuraya yollayın. Şuradaki askerler beklesin. Burada basalım tamam. Güzel, orayı aldık. Tamam, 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 tamam. Şuradan şöyle bir transfer yapalım. Böyle şöyle tamam. yedi bini buraya yollayalım. üç bin oraya, o oraya. Şurada asker yok muydu? Basalım. Sen bundan üstten güzel, tamam. Sen dur. Şuradan bir asker bas, bas kardeşim. Sen şöyle zaten başka bir yere gidemezsin. Sizi başkente çekelim biz. seksen üç Rusya. Şimdi İspanya püskürtürler onu. Bizim kurmamız için şöyle almamız lazım. Tamam. Tamam. Şuradan geçelim. Şöyle dört bin, dört bin. Tamam. on dokuz bin, on altı bin. Çin, sana barış yollayayım ben sana. Şuradan hazır Rusya'yı barış yapayım, yoksa bize <laughs> güzel bir... Kimsin la? Çin. Hayır lan. Sen oradan bak ya. Sen, sen kimi korkutuyorsun ya? yirmi iki. Bas. Oğlum Çin, senin yaşadığın... Şunu şuradan. Para bitti. Oğlum sen barış, barış kabul etmedin. Çek çek. Sen, sen oğlum Çin yanlış strateji uyguluyorsun kardeş. Burada Ukrayna var bak. Şuradan şöyle oynayalım. Bu yedi bin asker var burada. Burada sen oyna. Tamam. Tamam, yedi bin asker oynamadık daha. Tamam. sekiz bin askeri şöyle. Bunu buraya yolla. Şuradan şunu, şunu alalım. Onlar öyle hareket ediyor. Tamam. Ya Rusya, sen de ne güçsüz çıktın ya. Seni şuraya atayım. Üstüm mecbur satmak zorundayım. Oo. Yolla oraya, oraya almadım. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şunu şöyle, şunu şöyle, şöyle. Nerede askerimiz ölüyor ya? Kaynağı yok. <clears throat> Çin. Çin, Çin, Çin. Yaptım ben Çin. Neyse. Şöyle geçelim. Oradan da mı girmeye başladın sen? Şuradan. Şöyle, şöyle, şöyle. Buradan orduyu bölüp böyle girsem. Şuradan şunu yollasam. Şurası güçsüz kaldı ya. iki bin. Şuradan. Yok yok, buraya hareket ettirme. Oradan ilerleriz ya. Hı, böyle ya. Ukrayna'nın gücünü gösterelim bunlara. Tamam. Şu on beş kaldı. Şunu şöyle yollayalım. <clears throat> Şuradan orduyu böl. Hareket puanı bitiyor. Tamam geç. He, onlar ordu getirene kadar biz buradan ilerleriz ya. Şunları şurada birleştir. Tamam. Böyle üç bin var. Böl üç bine. Şuradan hareket puanı yettiğince bunu oynuyoruz. Tamam. Güzel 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 güzel. Oo tamam ya. Ya Çin kim de bizi korkutuyor burada ya. Şöyle şu bini buraya yolla. Bunu buraya, bunu buraya. Şöyle güzel bir taktikle bu işi... Yok yok sen değil. Senin yarın buraya gitsin. Tamam. Şöyle az kaldı da gerçi Rusya'nın tüm topraklarını alamayız ki. Neyse aldığımız kadar. Böyle böyle. Oo. Tamam tamam Rusya sen senden bir barış yapalım. O zaman şuraları alayım. Çin'e o zaman sonradan dalarız. Şöyle savunma yapmak için lazım bunlar. Şunlar inşallah Rusya'ya kalır diye düşünüyorum. Tamam. Çin'e de bir yollayalım yine. Neyse. Şimdi orduyu böyle bölelim. Şuradan şöyle tamam. Bu böyle bu böyle. Şuradan ordu basalım. Buralarda yeni gelmiş kırk dokuz. Yok o başka bir şeymiş. Tamam yüzde yüz. Şuradan bas. Şu orduyu da hareket ettir. Şöyle. Oradan gelmeye başlamış. Tamam şuradan şunu ilerletelim. Üste biraz birlik lazım. Çin yetmiş beş bin kişini öldürdüm. Hadi. Bak ya.
Ya iyi için sen kimsin ya? Şuradan şunları yapayım. elli elli tamam. Şş, geliyor musun? Ha. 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 Yunan, Yunan, Yunan. Yunan kardeşim sen hayırdır ya? Bak bak. Ey Yunan, Yunan, Yunan. Şimdi bana borç aldırmak zorunda beni neden bırakıyorsun Yunancığım? Sen bana neden borç aldırmak zorunda bırakıyorsun yani? Tarihinde en büyük, bak küçük demiyorum, en büyük darbeyi benden mi yemek istiyor? Bak. Bak ya. Bizim ekonomi nerede dönüyordu? altmış altı bin. Burada, tamam. Hareket puanı yet artık bir gününde. Ay hareket puanı. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şuraya git. Ya orayı nasıl alamıyorsun? Bak ya bir de Çin'le uğraşıyorum işte. Şuradan şu on bir bin asker. Tamam güzel güzel. Çin sal beni gözünü seveyim ya. Hem ikinizden ben uğraşmak istemiyorum ya. Benim benim hayallerim vardı. Bak bak ya bak nasıl saldırıyor. Hayır hayır hayır. Tamam. Türkiye o tamam. Şuradan iki bin asker. Şöyle tamam güzel. Yapma Çin, ne yapıyorsun? Tüt tüt tü. Çin Çin Çin. Siz böyle gidin. Bu böyle gitsin. Sen on bin asker burada ne iş var ya? Şöyle biraz dönsün. Şimdi üç mü dedi orada? Şurası gidecek yer vardı öyle. Hı. Kabul etmedi yine. Yunanistan. Şurayı bana ver. Barış yap sen. Yaparsın herhalde ya. Sen, sen yaparsın ya. Bu işi yaparsın sen. Tamam güzel.
Burada asker üretemiyoruz. Ya ya ya. Ya Çin, barış yapayım senden. Hadi de. Tamam, onlar sende kalsın hadi. Çin ya, sen amacın ne ya? Bak ya, bir, bin askeri var orada. <clears throat> O zaman yapacak tek bir seçenek var. Hindistan kardeşim. Çin'e bir savaş ilan eder misin? Adamsın sen. Sen, sen adamsın. Sana beton yetmez. Tamam. Şimdi barış yapmada göreyim seni. Ee, öyle adam ol. Diplomasi işte böyle. Şöyle askerleri toplayalım. Şuradan güzel. Böyle. Ah Çin ya, sen beni durduk yere niye bu kadar zorladın ya? Şöyle başkente ilerleyin. Şurada asimileleri tamamlayayım. elli elli. Geç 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 geç. Şuradan şöyle yirmi dokuza vermeseydin iyiydi ya. Hızlı hızlı hızlı. yüz bin. Şöyle şurası. Tamam, bitti mi? Bitti. Evet. Bakalım. Üçüncü sıraya ulaşmışız. Güzel. Rusya'ya geçebilmişiz. Rusya nerede? Rusya gidiyor ya. Rusya, Rusya bizi beklemedi. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Bizim Zelenski abimizin buradan yüzüne kurban olayım senin ya. Buradan Zelenski abimize e, başarılarını devam niteliğinde diliyorum. Bir sonraki bölümde de inşallah Balkanları temizleyelim artık. Rusya'ya hazırlıktan biraz karma karışık oldu. Ama güzel güzel güzeldi. Evet arkadaşlar, Zelenski abimizle Ukrayna'ya veda ediyoruz.